Bito. Ya.
Hoş geldiniz. Şimdi Ertuğrul bugün tamirci olacak. Değil mi Ertuğrul?
Evet. Anne ağzı.
Burada tamir olmayı bekleyen bir sürü arabamız var. Bunların hepsini tamir edecek Ertuğrul.
Ağzı ya.
Evet, tamir setini açalım mı?
Anne saatini.
<laughs> Yok, sen tamircisin, gel. Gel. Tamir setini açıyoruz.
Aa!
Aa, kaza yaptılar.
Aa! Aa! Annem tutun.
Tamam, hadi gel tamir et bakalım.
Aa, anne, anne.
Evet, tamir setimizi açtık. Hadi başlayalım tamir etmeye.
Anne, anne tata ya. Anne tata. Anne tata ya. Anne tata.
Şimdi bu arabamızın nesi varmış bakalım.
Anne tata ya. Anne tata. Anne tata. Tata.
Tamam. Aa. Ah, çok düştüm, çok ağrıdı her yerim. Beni tamir eder misin Ertuğrul abi?
Evet. Da, iki,
Evet, tamir atölyemize geldi.
Buya, buya.
Evet, orası kırılmış olabilir. Bak, onun tornavidası burada var. Evet, tamir ediyor Ertuğrul Usta. Çok güzel yapıyorsun. Aferin sana. Diğer arabalar bekliyor.
Anne bak aynı.
Evet, vidalarını çıkardık şimdi.
Tüsi.
Evet, hepsini çıkartıyor Ertuğrul. İçlerine bakacakmış. Neyi varmış, neyi yokmuş.
Ustamız iş başında.
Anne, benzin, benzin.
Benzin mi? Ama önce tamir edip sonra benzin dolduralım.
Anne, kırmızı. Ana.
Ama hayır, pes etmek yok. Pes etmek yok. İstersen iki tane tekerleğini sök yeter. Sonra diğer arabalara geçelim. Onlar da bekliyor, biliyor musun? Onlar çok üzülür.
Sıvı.
İstersen anahtarla bir dene. Sonra penseyle denersin. Aferin sana.
Altı. Anne bak.
Aa, kırılmış mı? Hemen tamir edelim onu.
Anne bak bu. Unutma.
Tamam, istersen onu böyle ameliyathaneye alalım kendine. Burada dinlensin. Biz de diğer arabaları yapalım.
Onu yeter, onu ye.
Onları bu tarafa alalım, karışmasın. Çünkü diğer arabalar gelecek. Onun vidalarını da alalım, kaybolmasın. Evet, onlar da burada kalsın. Biliyor musun, bu sihirli bir kutu olsun. Bu sihirli kutunun içine araba girince kendi kendine birleşebiliyormuş. Evet. Vidalarını da koyalım. Sihirli kutumuza girdiği anda kendi kendine birleşecek bu şimdi.
Anne onu.
Evet, tornavidasını da koy bakalım buraya.
Annem bu.
Onlar da gelecek. Onları da en son yapalım. Onu da ver, içine girsin. Bu kendi kendine tamir olsun burada. Şimdi istersen hokus pokus yapabilirsin. Yap bakalım hokus pokus.
Da.
Diyor diyor.
Hokus pokus.
Tutun.
Hokus pokus.
Diyor.
Açalım. Aa, gerçekten tamir oldu Ertuğrul. İnanamıyorum. Vay canına. Evet, bu tamir olan ilk arabamız. Onu gönderebiliriz evine. Bay bay araba.
Dede.
Evet, sıradaki gelsin. Bunu alalım ilk önce.
Aa.
Aa, hemen hepsini tamir edelim. İkini birden alalım, evet. Çünkü çok araba bekliyor.
Anne.
Al bakalım. Evet, aynısı. Ertuğrul. Aferin sana anneciğim. Çok güzel yapıyorsun. Onu da sihirli kutumuza koyalım mı sonra?
Bunu ya
Hop buraya koy.
Bunu ya. Bunu ya. Bunu da bak. Tut tut. Bak.
Hemen tamir edersin sen. Sen çünkü usta bir tamircisin. Küçük arabalar bekliyor. Burada da çok güzel bir araba var.
Bak bu. Hı? Geldi.
Bu araba nasıl çalışıyor biliyor musun sen?
Hı?
O nasıl çalışıyor?
Bak bak bak.
Vay canına, çok güzel.
Baba bak idi. Bu adım, bu adım, bu babaya.
Babayla beraber mi aldınız?
Bu adım, bu babaya.
Aa, çok güzel. Evet.
Bunu da. Bak bu.
Aa, o da mı kayboldu?
Ah bu bunu yerden.
Ama oraya niye atıyorsun anneciğim?
Hı?
Bu tarafa atmıyoruz.
Hı?
Kaybolmasın, buraya indirelim. Bunlar buraya kalsın. Bunlar burada kalsın.
Ya.
Bunu da alalım.
Burada. Burada. Hı.
Ver bakalım. Bunlar da kaybolmasın. Tamam, onu da tekerleklerini sökmeye gerek yok. Onun tekerlekleri çok sağlam. Onun sadece buraları bozulmuş. Onları hemen sihirli kutuya atıyoruz.
Hı.
Evet, sihirli kutumuza atıyoruz hepsini. Evet, tornavidasını koymadık. Tamam, şimdi.
Ah, onu.
Tamam, çok kapanmasına gerek yok anneciğim. Bozulmasın sihirli kutumuz. Şimdi okus pokus yap bakalım. Açalım. <gasps> Vay canına. Bu da tamir olmuş. Çok güzel olmuş.
Bak, ne? Bak, ben
Diğer arabaya geçtik.
bu.
Evet, bu çok kırık ama. Bunu da yapabilir misin?
Evet. Onun da bu da onun da bu da.
Evet, o da kırık. Sen de tamir oldun. Sen de buraya geç bakalım.
Bak bu da aynı. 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 Bunlar. Bunlar.
Tamam, onları takmayalım. Bak. Böyle gülümsüyor. Bunun etiketleri çıkmış. Kim yaptı bunu?
Ben.
Sen yaptın.
Hı.
Niye yaptın?
Benim tek, benim tek.
Çektim.
Bak, bak. Bak, bak.
Bak, çok güzel. Hadi geç tamir et bakalım arabalarını.
Bir. İki.
Ben tamir edeceğim o zaman. Evet arkadaşlar, ustayı ben devralıyorum.
Ben zaten. Ben zaten. Ben de, bu
Aa, hemen tamir edelim. Çıkarmayın.
Amanın babacı. Babacı.
<laughs> Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ertuğrul bay bay yap. Bay bay çocuklar.